FETÖ ve PKK'ya af çıkarma. Diyor ki kanun hükmünde kararnameyle diyor. Devletten kovulan kim varsa hepsini diyor işe alacağız diyor. Ya sen FETÖ'cü olduğu mahkeme kararına sabit olan yanlış yargılama sonucu atılanlar var. Benim bizatihi tanıdıklarım var. Birkaç tane sayabilirim. İsim isim sayabilirim yani onun üstünde. Yakın çevremden yani. Birebir tanıdığım asla FETÖ'cü olmadığı halde yanlışlıkla, yanlış ihbarla ve iftirayla KHK kapsamında işlerinden atılmış ve daha sonra komisyona başvurmuş, görevlerine iade edilmiş insanlar var. Bunların birkaç tanesi için ben de mücadele ettim. Ya bu adam FETÖ'cü değil, yanlışlık var diye kendi çapımızda mücadele ettik.
Şimdi siz tabii ki o tanıdıklarınızın üzüntüsünü yaşadığınız için daha iyi anlarsınız bu söylediklerimi.
Ne olur Mustafa Bey? Evet.
Ne yapılmalıydı peki? Bir travma yaşamışız. Bir gece tepemize binmeye çalışmışlar ve devlet bir şekilde savuşturmuş milletiyle bu darbeyi. Kim varsa önce bir kabala, önce bir toplayacaktı. Sonra elbette araştıracak, soruşturacak.
Ya kanser tedavisi ne yapılıyor Sayın Badevi?
Heh, aynen öyle.
Kanserde sağlam hücreler de ölmüyor mu maalesef?
Evet, maalesef.
Kemoterapi. Yani bugün değerli dostumdan konuştum. Eşi kansermiş, mide kanseriymiş. Allah şifa versin.
Amin.
Kendisi şu anda dinliyor bizi. Dedi ki mide kanseri kemoterapi görüyor. Peki kemoterapi gördüğü zaman, o zehir vücuda verildiği zaman sadece kanser hücrelerini mi öldürüyor? Hayır, sağlam hücreleri de öldürüyor.
Maalesef.
Yani biz bunu Hendek çukur terörlerine de yaşadık. 700-800 tane şehit verdik. Neden? Sivil halk, masum halk orada zarar görmesin diye.
Evet.
Ama sonradan bakıldı ki olmuyor. Yani ve daha bir şiddetle mukabele edildi teröristlere karşı. Şimdi bu iş kolay bir şey değil.
Kesinlikle.
Bekara eş boşamak kolaydır. Herkes kendisini devletin yerine koysun, makamların yerine koysun. Tabii ki ateş düştüğü yere yakar. Bakın benim çok iyi tanıdığım, asla Fethullahçı olmayan ama Fethullahçılık iftirasıyla veya yanlışlıkla yargılanmadan KHK atılanlar, ben onlara bir şey demiyorum. Onlar yine komisyonlara başvursunlar, geri dönsünler.
Şu an var zaten.